Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yeni bir video çekimle karşınızdayız. Yeni videomuzun konusu Süper Lig biliyorsunuz. 2025 Süper Lig başladı. Bu ilk haftada ilk 5 takım, son 5 takım, ertelenen maçlar ve biliyorsunuz sürprizler. Bununla ilgili konuşma yapacağız. Bakalım durum ne? Evet, biliyorsunuz 2025 yılı Süper Lig ertelen maçlarıyla başladı ve bu maçlar tabii ki biliyorsunuz Trendyol Süper Lig maçlarında erteleme Türkiye Futbol Federasyonu'nun sayfasında şu şekilde ilan edildi. Bu sezon ülkemizi UEFA turnuvalarında temsil eden kulüplerimiz ile yapılan istişareler ve kulüplerimizin talepleri doğrultusunda UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde oynanacak olan 3 eleme turu müsabakaları dikkate alınarak Trendyol Süper Ligi'nde birinci haftasında oynanacak olan özellikle Fenerbahçe, Alanyaspor, Kayserispor, Beşiktaş ve Fatih Karagümrük, Başakşehir maçları arkadaşlar federasyonumuz tarafından ileri bir tarih ertelenmiştir. Erteleme müsabakaların oynanacağı tarihler daha sonra ilan edilecektir. Bu vesile UEFA turnuvalarında ülkemizi temsil eden tüm kulüplerimize başarılar dileriz demiş. Biz de aynı temennilerle UEFA turnuvalarında ülkemizi temsil eden kulüplerimize başarılar diliyoruz. Şimdi bunu gördükten sonra tabii bu takımların maçları daha sonraki zamanlarda ne zaman oynanacağı henüz belli değil. Daha sonraki zamanlarda bu da belli olunca size bununla paylaşacağız bunu da. Arkadaşlar dediğim gibi Süper Lig tabii ki büyük bir heyecanla başladı. Sadece bu 3 takımın yani toplamda 6 takım aslında 3 maç 6 takımın maçları 6 tane bunlar ertelendi. Ve bunlar ileriki bir tarihte ne zaman olacağı belli değil. Ne zaman oynanacağı ile ilgili bir zaman şey yok. Bizim bu arkadaşlar hazırlamış olduğumuz bu Excel lig ile ilgili bu şeyde Süper Lig'de neler oluyor? Hem istatistiksel takibi seviyorsanız hem de Excel ile veri yönetmek istiyorsanız doğru adresteniz, doğru kanaldasınız. Bu videoda otomatik sonuç ve puan hesaplama ile ilgili Süper Lig'i adım adım ne yapacağız? Sürekli izliyor olacağız. Şimdi bu ilk hafta sonucunda arkadaşlar bakın buraya gördüğünüz gibi birinci haftadan sonra şu anda bizim Excel ortamında hazırlamış olduğumuz bakın bu tabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Konyaspor'un 4 tane gol attığını, 1 gol yediğini, averajını 3 olduğunu ve puanın 3 olduğunu görüyoruz. Galatasaray'da arkadaşlar averajı 3, puanı 3. Göztepe'nin de averajı 3, puanı 3. Samsunspor'un averajı 1 arkadaşlar, puanı 3. Antalyaspor'un averajı 1, puanı 3. Trabzonspor'da arkadaşlar bugün oynandı biliyorsunuz. Averajı 1, puanı 3.
Şimdi bu ilk 5-6 takım, 2, 4, 6 takım arkadaşlar şu anda 3'er puanlı. Burada tabii ki averaj durumları var. Attıkları goller, yedikleri goller. Ve burada oynanan maçlar hepsinin birer maçı var. Tabii ki o diğer takım oynamayan takımlar hariç galibiyetlikler var, mağlubiyeti var. Arkadaşlar son alttaki takımlara baktığımız zaman da alttaki takımların altısının da mağlup olduğunu görüyoruz. Yani bu hafta oynanmış olan bu maçlarla birlikte 6 tane galibiyet olduğunu görüyoruz. Çok ilgi çekici 6 tane mağlubiyet var arkadaşlar. Yani bunlarda herhangi birinde bir beraberlik söz konusu değil. Şimdi Excel ortamında hazırlamış olduğumuz tabloda hızlı bir şekilde şöyle bir göz atalım. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi burada maçlar var. Mesela tarih aralığı yazıyor burada solda. Ev sahibi, deplasman, skorlar, sonuç 1 yani ev sahibinin sonucu ve yan tarafta da arkadaşlar deplasman takımının sonuç kısmı gözüküyor. Yani sonuç 1 ve 2 diye. Burada gördüğünüz ilk maçta Eyüpspor Konyaspor'a baktığımız zaman Eyüpspor'un bir gol attığını, Konya'nın 4 tane gol attığını. Burada arkadaşlar tablomuzda görüyorsunuz Eyüpspor mağlubiyet almış. Oysa Konyaspor galip. Burada görünüyor zaten. Antalya Kasımpaşa maçına baktığımız zaman arkadaşlar burada Antalya'nın 2 gol attığını, 1 gol yediğini görüyoruz arkadaşlar. Burada ve ona göre de bu şekilde devam ediyor. Şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum size. Şu anda Trabzonspor Kocaelispor'u görüyorsunuz arkadaşlar burada. Trabzonspor Kocaelispor'un 0-0 olduğunu görüyorsunuz. Aslında burada henüz skoru girmedim. Bunu özellikle girmemiştim. Şimdi burada dikkat edin. Şu anda ikisi de berabermiş gibi gözüküyor. Oysa biliyoruz ki bu maçın sonucu 1-0. Şimdi buraya şöyle Trabzonspor'un attığı golü yazdıktan sonraki sonuç 1 ve sonuç 2 kısmına dikkat edersen anında değişecek. Bakın gördüğünüz gibi sonucu girdiğim an hem o kırmızı üzerindeki kırmızı ile ilgili işaretli alan gitti. Hem de sol taraftaki takımın yani Trabzonspor'un burada 1-0 öne geçtikten sonra maç sonucunda galip olduğunu, Kocaelispor'un da yenildiği için mağlup olduğunu buradan hızlı bir şekilde bakın görebildiniz. Diğer 3 tane takım arkadaşlar buna dikkat. Karagümrük Başakşehir'e bakıyoruz 0-0. Fenerbahçe Alanyaspor 0-0. Kayserispor Beşiktaş 0-0 görünüyor. Bu arkadaşlar bu 3 tane maç bunlar ertelenen maçlar. Yani henüz oynanmamış. Bir önceki slaytımızda göstermiştik, anlatmıştık. Sebebini de söylemiştik. Neden ertelendikleriyle ilgili. Futbol Federasyonu'nun sayfasından da o yazıyı da resmi şeyde okumuştuk. Şimdi burada bir sonraki sayfaya geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada Gördüğünüz gibi burada beşer takım var. 10 tane toplamda ama burada arkadaşlar Trabzonspor'a, Kocaelispor'un maçları yok. Onu hemen size göstereyim. Bakın şurada filtrelemeden hemen burada arkadaşlar hızlı bir şekilde Kocaelispor ve Trabzonspor bakın seçtikten sonra tamam dedikten sonra arkadaşlar anında o maçların da buraya geldiğini bakın gördünüz. Trabzonspor hemen buraya geldi. Tam da yerine geçti. Çünkü buradaki averaj durumlarına göre arkadaşlar atılan gol sayısına göre sıralama yapabiliyorsunuz. Şurada atılan gol sayısına en fazla gol atan takımdan en az gol atan takıma doğru bir şey var. Yenilen goller averaj kısmından da arkadaşlar gol sayısının fazla olması durumuna göre averajlarda ona göre sıralamış. Bakın alttaki takımlardaki averajları eksili olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlar işte 3 tane eksi 1, 3 tane de eksi 3'lü takım olduğunu görüyorsunuz. 0 puanda olan 6 tane takım var burada görüyorsunuz. İşte Kasımpaşa, Gençler Birliği, Kocaelispor, Eyüpspor, Rizespor ve Gaziantep'in hemen şu anda hiçbir puanı yok arkadaşlar. Ve üst sıralarda Konyaspor, Galatasaray, Göztepe, Samsun, Antalya, Trabzonspor'un da 3'er puan olduğunu görüyoruz. Bir önceki şeyde de anlattığım gibi bu hafta çok ilginç, en ilginç olan bence oynanan bu maçların 6 tanesinin 6 takım galibiyetiyle sona ermesi, son 6 takımın da işte mağlup olması. Yani burada bir beraberlik hiç olmadığını görüyoruz. Evet, burada tabii ki daha farklı şeyler de var. Biz daha sonraki yine videolarımızda ne yapacağız arkadaşlar? Mutlaka bu şeyleri takip edeceğiz. Yani bu ligle ilgili haftalık güncellemeler için mutlaka bunları güncelleyeceğiz arkadaşlar. Yani takım bazında puan ve gol analizini de yapacağız. Yalnız tabii ki bu çok bizimki çok farklı. Excel ile hazırlamış olduğumuz ve Süper Lig'i takibini yaptığımız bir program. Her hafta tabii ki yeni skorlar, yeni sıralamalar ve Excel ile analiz gücü takipte kalmak için abone <laughs> olmayı unutmayın diyoruz. Sürekli işte sıralama, formüle ve görselleştirme olayı ve en sonunda buradaki işte maçlar, puanlar, sıralama hepsi tek Excel programında sizler için hazırladığımız kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı, beğendiğinizde de arkadaşlar beğeni atmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Tabii ki son oynanmamış, ertelenen maçların arkadaşlar oynandıktan sonra onları da burada ekleyeceğiz ve onların da kısa bir videosunu çekeceğiz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.